Merhaba, günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar olsun sizlere. Ben Çeyizim İğne Oyaları Kadriye ablanız. Bugün bir böğürtlen çalışması yapacağız. Malzemelerim, Seval'in yeşilini kullanıyorum. Sarı oyalının üç bin dokuz, oyalının e, bin numarasını kullanıyorum. Kalemimiz lazım, e, makasımız ve bir tane hazırlamış olduğum böğürtlenim var. Şimdi sizlerle yapalım. Şunları biraz ileriye çekelim ve başlayalım. Allah nasip ederse kızlar. Hemen İğnemi ipime taktım. Şöyle gelelim hemen. Bunun ucunda iğnemiz de yokmuş. Fakat iğne takalım hemen kızlar, kusura bakmayın. Şöyle örtüm burada. Kameram kaymış. Hemen çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Hemen ipimi takayım. Evet. İpimi taktım kızlar. Şu kameramı biraz daha indireyim. Şunu biraz çekeyim ve hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz modelimize. Arkadaşlar şimdi hemen e, ben alt zürafasını hazırlamıştım. Bir zürafadan başlayıp ipimizi geniş bırakıyoruz. Şu şekilde, şu şekilde ipi geniş bırakıyoruz. Sonra şuradan hemen takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz netleştireyim. Buraya bir kör düğümle giriyoruz arkadaşlar. Buraya beş tane minik pırpır yapacağız. Yaprak için. bir, beş. beş tane pırpır çalışması yaptık arkadaşlar. Biraz netleştireyim şöyle. Evet. Hemen ipi karşıya alıyoruz. İpimizi karşıya alıyoruz. Attık üstüne. Hemen şu şekilde ayarlamamızı yapıyoruz. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. İlk battığımız gözlemenin içerisine. Şu şekilde bir pırpır yapıyoruz. Şimdi hemen onun yanındakine birinci gözlemem, ortadakine burada bir arttırma yapacağız. Beş gözlemeyi koruyacağız. Tekrardan aynı gözlemeye battım ve arttırdım. Hemen onun yanına batıyorum. Şöyle İpi tekrardan karşıya alıyorum.
Buraya bir tane daha pırpır çalışması yapıyoruz. Onun yanına tekrar orta gözlemeye geldik. Tekrar arttırıyoruz. Onun yanına iniyoruz. Bunu bu dört pırpırımızı yapana kadar şurada dört tane, şurada dört tane pırpırımız olacak arkadaşlar. Dört pırpırımızı yapıyoruz. Dört pırpırı ya korumak zorundayız arkadaşlarım. Hemen geliyorum. Dört pırpırı koruduktan sonra dördüncü pırpırı da takıyor yapıyoruz. Geliyorum arkadaşlar. İğnemde bir sıkıntı çıktı. Evet. Hemen ben yaptım bu pırpırı. Dört pırpır yaptım arkadaşlar. Dört pırpır yaptım. Dördüncü pırpırı yaparken ortada arttırma yapmıyoruz. Hemen karşıya geçiyorum. Burada tekrar bir pırpır. Onun yanına normal. Tekrar onun yanına. Sayımızı şu an üçe düşürdük. Dördüncü pırpırı yapınca ortadan arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. Hemen karşıya geçtim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Böğürtleni de bir yapayım size dedim. Böğürtleni kendim sardım. Bir gün de onun sarmasını göstereceğim. O da çok kolay. Ee, öğrendim. Çünkü evde o kadar çok boncuğum var ki arkadaşlar, değerlendirmem lazım. E, tığı da tutmayı biliyoruz. Dedik ki hadi böğürtleni biz yapalım. Evet. Bakın arkadaşlar, son gözlemeye geldim. Buraya da bir pırpır çalışması yapıyorum. Evet. Şöyle tutuyoruz, itiyoruz. Sonra bunun dibine iniyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır, üzerine çıkıyorum. Tekrar aynı pırpırın içine giriyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Tekrar Burayı dört pırpır, dört tane gözleme ile, yani zincir tekniğiyle çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle. Sonra yanlardan aşağı iniyoruz. Biraz daha kalın, biraz daha tok dursun diyerekten. Çünkü buraya böğürtlen takacağız Allah nasip ederse. Hemen tekrardan en ilk yaptığımız köprünün içine giriyoruz. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi yarım şurada bak görüyorsunuz, hemen oraya geleceğim. İğnemi buradan çıkartıyorum. Ben e, video birleştirmek istemediğim için size yarım yarım hazırladım. Hemen oradan iğnemi taktım. Ee, biraz önce yaptığımın, yaptığımın aynısını burada çalışmasını yaptım arkadaşlar. Bu çalışmayı yaptım. En sonunu şurayı birazcık geniş bıraktım. Bunun içerisine sekiz tane pırpır çalışması yapacağız. Bu sekiz tane pırpırı bir kör düğümle geçelim önce. Bunun içerisine minik minik bir, iki pırpırlar atıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen karşıya ilk yaptığım pırpırın içine giriyorum ve bu şekilde üzerine gözlemeler hazırlıyorum. yedi tane gözleme hazırlayacağım arkadaşlar. Her sırada birer tane eksilteceğim. Ee, orada altı tane gözleme kalması gerekiyor en üstte. Ben uzun bir ara verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz belimde biraz problemim var. Evet. Sonuncuya geldim. Tekrar karşıya geçtim. Buraya gözlemeleri şu şekilde atıyoruz ki içine sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Şunların içine sinek kanadı yapacağız. Allah nasip ederse. Şimdi yarım yapmış olduğum modeli bulayım size. Oh. Geliyorum arkadaşlar. Onu yaptık.
Ondan sonra hemen bulursam arkadaşlar size <laughs> göstereceğim. Çünkü e, modeli önceden ayarlamasını yaptık. Heh, buldum arkadaşlar. Evet, iğnemi taktım. Geliyorum. Kusura bakmayın, benim videolarım böyle arkadaşlar. Böyle çekiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, hemen geldik buraya. Üstüne tekrardan geçiyoruz. Birazcık geniş bırakıyoruz. Evet. Burada bakın arkadaşlar, sayalım beraber. Ee, biraz geniş olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Hemen işimizi şunun dibine batıyoruz. Burada büyük bir yuva yapmıştık. Bu da tok dursun diyerekten aşağıya bu şekilde iniyoruz. Evet. Buraya da indik. Yuvamızın içine girdik. Şimdi arkadaşlar şu pırpırlar, bakın şu pırpırlar yana gelsin diyerekten şuradaki ilk battığımız gözlememiz var ya tülbentin üstünde. İlk battığımız gözlemeye bir köprü oluşturuyoruz. Bu köprüyü oluşturduktan sonra dönüyoruz, döndürüyoruz. Bunun içine ikisiyle beraber şöyle bir sıkıca bir kör düğüm atayım ben. Şöyle çekeyim. Buraya, bunun içerisine tam beş tane şu yaprağın aynısını yapacağız. beş tane minik pırpır yapıp bu yaprağın aynısını yapacağız. Çünkü pırpırlar buraya gelsin diye döndürdük arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine de çiçeğini yapacağız. Önce bunu bitireceğiz, sonra çiçeğini yapacağız. Pırpırını da size göstereceğim bunu nasıl yaptığımı. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan başlayalım. Bitmiş bir tane bulayım size. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım şu şekilde olacak. Bu şekilde hazırlıyoruz. Sonra beyaz ipimizi takıyoruz. Beyaz ipimizi takıp Bismillahirrahmanirrahim. Gözlemenin birine giriyoruz. Hemen içine küçük bir pırpır. Bunu beraber çalışalım sizinle, biraz çabuk olsun.
Yapmam lazımdı. İp hemen düğüm oluyor. <clears throat> Aksilikler olur. Pırpırımızı çalışalım. Onu keseriz biraz. Şöyle acele ediyorum çünkü. Bir, birinci pırpırı yaptım. Üstüne çıktım. Hemen ikinci pırpırı dibine iniyorum. Tekrar üste, aşağıya. Evet. Buraya üç sıra, yani üç kat çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan aşağı iniyoruz. Tekrar yana geçtik. Hemen onun içine de böyle buraya beş altı tane sinek kanadı çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bunun içindeki pırpırı daha farklı çalışıyorum. Onu da göstereceğim. Gösterirken de bağlamasını da göstereceğim. Yani üç boyutlu çiçek yapıyoruz biz bunu arkadaşlar. Şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar bütün Müslüman aleminin başı sağ olsun. Çok büyük bir afattan geçiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Allah bir daha hiç kimseye yaşatmasın. Bu arada canlı yayınları da yapmıyoruz. Çünkü benim de cenazelerim oldu bu depremden dolayı. Burasını biraz uzattım ama çünkü düşünemedim, onu da hazırlasaydım sizin için iyi olurdu. Kusura bakmayın. Evet.
<clears throat> Sonuncuna geldim. Şuraya. Bu çalışmamızı da çok güzel oluyor, bitmiş arkadaşlar. Bakın biraz ileridekine yaptım. Size kolaylık olsun diye, göstereyim diye. Eyvah eyvah eyvah, dolaşma lütfen, kırmayayım seni. Hadi bakalım, hadi açıl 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 açıl. Acele ediyorum ya kızlar. Evet, açtım. Derler ya, düğüm açarsan, dolaşmış ipi açarsan kayınvalidenle güzel anlaşırsın derler. Evet. Bu esprimizi de yaptık. Aşağı indik. Burayı da şöyle bir sıkıştıralım. Evet. Bunu bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şunu da keselim. Evet. Bunu da kestik. Şimdi e, ipimizi takalım iğnemize. İşki iğne bulmakta arkadaşlar. Şöyle hemen iğnemizi de yeşil ipimizi takıyoruz. Benim iğnelerim ince arkadaşlar. Biraz zor takıyorum. Hadi bismillah. Evet. Şimdi iğnemizi taktık. Geldik buraya. Bakın arkadaşlar şimdi. Burada pırpırını, sarı pırpırı nasıl tak yapıyoruz? Şuraya. Hemen ilk yapmıştım ya hani, sonra da buraya sekiz tane pırpır çalışması yapmıştım. Hemen buraya giriyorum. İpimi sıkıştırıyorum. İpimi sıkıştırdım. Bir tane daha sıkıştıralım. Açılmasın dedik ve ipi kırdık. Kusura bakmasınlar. Hmm, oyalıdan şaşmayacaksın değil mi? Önceleri oyalı çalışmıyordum. Ee, polyester çalışıyordum. Onu keseceğim oradan. Bir denemelik aldık bunu ama almışken değerlendirelim dedik. Buraya üç tane şu boy şöyle bir çalışma yapıyoruz. Hemen şeylerini de keseyim ben onu. Bunu burada bırakıyoruz. İğnemizi burada bırakıyoruz arkadaşlar. Şunları bir temizleyeyim ben.
<laughs> Evet. Şimdi bunu burada böyle bir pırpır çalışması yaptık. Arkadaşlar e, sarı pırpırını yapacağız. Sarı ipimi de iğneme taktım. Buraya buraya hemen o olsun, ben onu düzeltirim. O sıkıntı değil. Ee, şey inşallah kırmam. Şöyle bir geçeyim ben. Evet, koptu bakın. İyi ki iğnemizi ipimizi kırmamışız, değil mi? Bakın hemen şuraya bir tane daha yapalım. Çünkü ilk yaptığım pırpırı kesmişim görmeden. Sarı ipimizi taktık. İlk yaptığım gözlemenin içine giriyorum. Buraya e, minik, çok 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 minik sık iğneler çalışıyorum. Şöyle bir, üç, dört. Hemen dört tane yaptım. Yanına geçtim. Bir, iki, üç. Ara yolunu göstermeyeceğim. İstediğiniz ara yolu koyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, fazla uzun oturamadığım için benim yapmış olduğum ara yolu farklı. Onu da göstereceğim. Ama işleyerek göstermeyeceğim. Bitmiş haliyle göstereceğim arkadaşlar. Burada size ara yolu göstermeyeceğim. İstediğinizi yapabilirsiniz. İster kuyumcu kafesi, ister sinek kanadı. Buraya da dört tane yaptıktan sonra hemen aralarını kesiyorum. Araları kestikten sonra hemen bakın bu ıı, takmış olduğumuz buradaki kesmemiştik ya arkadaşlar. Şu şekilde hemen şu şekilde şu şekilde tutuyorum. Bu kanadı bu kanadın üstüne geçirmeden önce hemen şöyle içeriden giriyorum. Yukarı çıkıyorum. İlk e, son yaptığım sinek kanadının tam içine giriyorum arkadaşlar. Son yaptığım sinek kanadının içine giriyorum. Sonra arkadaşlar bunu şu şekilde birleştiriyorum. Sonra çok sıkı bir şekilde yine ipi kırmadan bu şekilde sık iğne yaparaktan aşağı doğru iniyorum.
Evet. Şu şekilde aşağı doğru indim. Burada bir kirlilik oluşmaması amacıyla şuradan hemen içeri geçiyorum. Yeşil ipimizi buradan kırıyor, kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Bakın. Güzel olmadı mı? Böyle yapıyoruz. Sonra kalemimiz var. Kalemimizle de bir pırpır yapacağız ki böğürtlenin içine girdirmemiz için. Hemen iğnemi böyle tutuyorum kaleme. Ben kalemle çalışıyorum. İğnemi şu şekilde tutup bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı tane yapıyorum ve hemen sıkıştırıyorum. Buradan çıkartıyorum. Tekrar sıkıştırıyorum. İki tane sağlam olsun diye sıkıştırıyoruz. Evet. Sonra hemen sarı ipimiz zaten hazırdı. Buraya pırpırlarımızın tepelerine biraz önceki yapmış olduğumuz tohumu, tohumu yapıyoruz. Rastgele iğnelere taktım. Normalde ben böyle büyük uzun iğne kullanmam. Hemen şöyle yapayım. Bunu şeye takacağız arkadaşlar, böğürtlene. Olun, hoşça kalın.